Selamünaleyküm arkadaşlar. Jack Russell yavrularımız iki anneden olma, beş bir anneden, dört bir anneden fıldır fıldırlar tutamıyoruz.
Şey bizim çok Bunlara niye sultan diyorlar biliyor musun abi?
<laughs>
Osmanlı zamanında bir tek sultanların, padişahların bahçelerinde olurmuş.
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Hünkâr kuşlarına da o yüzden hünkâr, hünkâr, hünkârı diyorlar.
Şöyle göstereyim.
Hünkârı saray bahçelerinden geliyor.
Maskeleri çok güzel maşallah. Azıcık geri gidin yavrum.
Yani bir o zaman hünkâr kuşlarını sıradan biri besleyemezmiş.
Azıcık geri gidin. Şurayı kapatayım azıcık.
Ancak birinin bahçesinde görürlerse hünkârı...
Bu şekilde arkadaşlar iki anneden olma. Bir anneden beş yavru, bir anneden dört yavru. Maskeler jilet gibi.
Şimdikiler mi? Sen seçtikleri mi?
Şöyle göstereyim. Dişi bu galiba. Det. Fırlama.
Zilli gel.
Fırlamayın. Durun.
Bir dakika, şu zillinin boynundaki tasmayı çıkartalım artık.
Ne yapıyor?
Hamile şimdi bu.
Rahatla.
Hamile olduğu için nefesini sıkar.
Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hop.
Hadi git bakalım zilli. Hadi.
Gel Zilli. Gel.
İnmek yok. İnmek yok.
Gel Zilli hadi.
Yok, o birazdan gelir.
Gel hadi gel.
Evet arkadaşlar.
Al da git, al da git.
Zilli. Gel hadi gel.
Yorumlarda maşallahlarınızı eksik etmeyin.
Hangi defter?
Oy.
Zilliyi çıkaralım, çekeyim.
Şapşik.
Ne yazdın? Bitti mi?
Evet.
Yıldırım durumdaki araba gördün mü? Nasıl çatır oluyor?
Gel bakalım. Hop.
Orada fuar var.
Bitti ya, ondan sonra yine. Şimdi tartıya şey yapma, merak etme.
Değişik bir olur aslında.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Vuralım giderdik.
Fıldır fıldırlar tutmakta zorluk çekiyorum arkadaşlar burada.
Numara mı istiyorsun?
Hop.
Veremem. Oo kardeşim hoş geldin, gel. Aleykümselam. Bu tek erkeği verdiğimiz değil mi? Verdiğim arkadaş.